Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, bugün Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı ilk toplantısında geçen ayın faaliyetleri ile ilgili bilgiler verdi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, özetle şu şekilde konuştu. Avrasya Pazarı başladı. Şu anda oranın kazı çalışmaları yine Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor. Kazı çalışmalarını müteakiben, orada üç yüz elli tane dükkanın yer alacağı çok güzel bir kompleks inşasına başlamış oluyoruz. Yalıncak Plajı son sürat devam ediyor. Hedefimiz Haziran sonu tamamlanması. Kamuoyunda bazı eleştiriler oldu. Yalıncak'ta yapılan çalışma bir plaj düzenlemesinin çok daha ötesinde. Orada sahil düzenleme, rekreasyon çalışması yürütüyoruz. Burada sadece insanların denize girecekleri alan değil, yeşil alanları, bisiklet yolları, kafeleri, spor alanları ile tam anlamıyla sahil düzenlemesi projesidir. Ganita'dakinin bir küçük versiyonu. Soyunma kabinleri zaten projedeki şekliyle devam ediyor. Tuğladan yapılan ilk aşamada, oranın resmini çekip burası betonlaştırılıyor eleştirisini haklı bulmuyorum. Son hali ortaya çıktığında inşallah hepimiz beraber gideriz oraya, çevreye ve doğaya ne kadar hassas ve saygılı olduğumuzu görürüz. Sosyal medyada paylaşılan fotoğrafın yerinde ahşap kaplamalı duşa kabinler, soyunma odaları yükseliyor. Ben inanıyorum meclisteki tüm arkadaşlarımızla oraya gittiğimizde bu yapılan işin Trabzon için ne anlama geldiğini hep beraber göreceksiniz. Meydan bölgesi ile ilgili uzun sokakta, Tanyant ve Maraş ile bütün ara sokaklar da dahil tamamının altyapı çalışmaları tamamlandığı gibi üst yapı anlamında beton dökümü gerçekleşti. Bu beton dökümünden itibaren ara sokakların bazılarında üst yapı için çalışmalara başladık. Taş kaplaması gerçekleşiyor. İnşallah çok hızlı şekilde bütün imkanlarımızla, ekip sayılarını arttırarak uzun sokakta bağlantıların tamamını kısa sürede tamamlayacağız. Kunduracılar, bağlantıları ile ilgili şu an çalışmalar devam ediyor. Orada kısa zamanda üst yapı meselesini çözmeye çalışıyoruz. Bu çalışmalar, hakikaten çok zaman alıyor. Bu bir binanın inşaatın, kaba inşaatı ile ince işlerine benziyor. Kaba inşaatı daha kolay yapabiliyorsunuz ama ince iş bir sürü ayrıntıyı gerektirdiğinden zamana gerekiyor. Maraş Caddesi ile ilgili geleceği ile ilgili uzun zamandır Trabzon gündeminde burası nasıl olacak diye geçmişten beri fikirler var. Yaptığımız bu altyapı çalışmasından sonra kamuoyu Maraş Caddesi'nin, Cumhuriyet Caddesi'ne kadar olan bölümünü nasıl olacağı şeklinde beklenti ve merak var. Sadece Maraş Caddesi değil Cumhuriyet, Gazipaşa, İskele Yokuşu'ndan, Taksim Yokuşu'na, Tanyant'a kadar ulaşım master planı çalışması kapsamında burayı inceledik.
Ulaşım Master Planı içinde üç tane KTÜ'den profesör düzeyinde danışmanımız var. Birisi Ulaşım Kürsüsü Başkanı olmak üzere. Ulaşım Master Planı ekibi burayı çok iyi bilen güçlü bir ekip olarak çalışmalarını yapıyor. Biz onlardan ilk etapta meydan bölgesini istedik. Bize taslak sunum yaptılar. Ben bu konuyu çok önemsiyorum. Buranın geleceğiyle ilgili şehrin bütün dinamikleriyle istişare yaparak karar vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin en maliyetli şehir içi yolları arasında gösterilen Trabzon'daki toplam yirmi sekiz kilometrelik Kanuni Bulvarı'nın yapımı ile ilgili istimlak edilen binaların yıkım çalışmaları sürüyor. Trabzon'da iki bin on bir yılında temeli atılan ve önemli bir ulaşım altyapısı olarak planlanan Kanuni Bulvarı'nın ikinci kısmında çalışmalar Erdoğdu-Boztepe arasında yoğunlaşırken, çalışma kapsamında Boztepe Mahallesi Cephanelik Sokak'ta istimlak edilen binaların yıkım işleri büyük bir titizlikle sürüyor. Karadeniz sahil yolunun Akyazı kavşağından başlayarak, Erzurum yolunun Çağlayan kavşağında son bulacak iki çarpı üç şeritli bölünmüş yol olarak planlanan Kanuni Bulvarı projesinde yirmi iki köprülü kavşak, toplam uzunluğu altı virgül sekiz kilometre olan sekiz çift tüp ve dört yüz kırk bir metre uzunluğunda bir tek tüp olmak üzere toplam on yedi tünel ve toplam uzunluğu yedi bin sekiz yüz seksen sekiz metre olan elli beş köprü bulunuyor. Şehir içi, şehirler arası ve uluslararası trafiğe hizmet veren Karadeniz sahil yolunun bugüne kadar iki bin dört yüz otuz dokuz metre çift tüplü Akyazı Tüneli, Akyazı bağlantılı dört yüz kırk dört metre tek tüp tünel ile bin on dokuz metre uzunluğundaki çift tüp tüneller ve bu yolların sahil bağlantılı yolları dört virgül beş kilometre, stadyum bağlantılı yolları dört virgül iki kilometre ve Kanuni Bulvarı beş virgül sekiz kilometre olmak üzere yaklaşık on dört virgül beş kilometre yol tamamlanarak trafiğe açılmıştı. Kanuni Bulvarı bünyesinde yer alan beş yüz otuz dört metre uzunluğundaki çift tüplü Bahçecik Tüneli, altı yüz yetmiş üç metre uzunluğundaki çift tüplü Boztepe Tüneli'nde kazı destek çalışmaları tamamlanırken, üst yapı çalışmaları ise sürüyor. Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Trabzon Şehir Hastanesi Proje Müdürü Toygun Keskin ile Akyazı'ya yapılan şehir hastanesi inşaatının son durumuyla ilgili görüş alışverişinde bulundu. Şehir hastaneleriyle Türkiye'nin sağlıkta çağ atladığına dikkati çeken Başkan Genç, Şehir Hastanesi, Trabzon'a ve bölgeye sağlık alanında yapılacak olan en büyük proje. Sağlıkta konforu ve kaliteyi yakaladığımız modern şehir hastaneleriyle birlikte ülkemiz Avrupa ülkeleriyle bile kıyaslanamayacak ölçüde sağlık altyapısını geliştirdi. Birçok şehirde hizmete açılan şehir hastaneleriyle, Türkiye'ye sağlık alanında adeta çağ atladı. Covid on dokuz salgınında şehir hastanelerinin önemini bir kez daha bütün açıklığıyla ortaya çıktı. Şu anda ülkemizde on iki adet şehir hastanesi faaliyette. Şehir hastanelerinin on tanesi de yapım aşamasında. Son teknolojiyle donatılmış, çağın bütün ihtiyaçlarına cevap verebilecek altyapıya sahip olan şehir hastanelerinden bir tanesinin şehrimize yapılacak olması son derece önemli bir konu. Şehrimizin prestij projesi ve aynı zamanda çok büyük bir kazanım dedi.
İyi Parti Trabzon İl Başkanı Azmi Kuvvetli, bugün büyük bir acıyla sarsıldı. Kuvvetli'nin bir süredir çağın illeti kanserle mücadele eden ağabeyi Salih Kuvvetli, bugün hayatını kaybetti. Ağabeyinin ölüm haberini kendisine ait sosyal medya hesabından duyuran İl Başkanı Kuvvetli, ölüm ve dayanılmaz acı. Değerli dostlar, canım, ciğerim, ağabeyim Salih Kuvvetli çağın illeti kansere karşı verdiği amansız mücadeleyi maalesef kaybetti. Acımızın tarifi yoktur. Allah'ım, ağabeyime rahmetinle muamele eyle. Bizlere de sabır ve dayanma gücü ver amin ifadelerini kullandı. Kuvvetli'ye kısa sürede yüzlerce kişi başsağlığında bulundu. Giresun'un Eynesil ilçesinde tüp yüklü kamyonet sürücünün direksiyon kontrolünü kaybetmesi sonucu karşı şeridi aşarak otogalerisinin duvarına çarparak durabildi. Araç sürücüsünün hafif yaralandığı kazada yedi araç zarar gördü. Tüplerin kaza sırasında patlamaması ise bir faciayı önledi. İlçenin Altınlı mahallesinde dün gece meydana gelen kazada Trabzon istikametinden Giresun istikametine giden içi tüp yüklü sıfır sekiz K sıfır bir sıfır sekiz plakalı kamyon, belirlenemeyen bir nedenle kontrolden çıktı. Orta bariyeri aşan kamyon büyük bir gürültü ile yolun karşısında bulunan bir otogalerisinin duvarına çarparak durabildi. Kazada araç sürücüsü hafif yaralanırken, yedi araç zarar gördü. Kazayı anlatan apartman sakinleri, gece büyük bir gürültüyle uyandık ve deprem olduğunu düşündük, tüplerin patlamaması nedeniyle büyük bir faciadan dönüldü ifadelerini kullandılar. Trabzon'da on yedi yirmi dört Mayıs tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlamasının bilançosu belli oldu. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu yaptığı paylaşımda, on yedi yirmi dört Mayıs tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan yüz altmış dört kişiye, toplam üç yüz altmış dokuz bin üç yüz kırk sekiz T L idari para cezası uygulanmıştı. Kurallara uyarak evlerinde kalan tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi. Başkan Zorluoğlu, İskenderpaşa Otoparkı ve seyir terası tamamlandıktan sonra, manzarayı kesen T M O silolarının kaldırılması noktasında milletvekilleri ile ortak kanaate vardıklarını belirtti. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, Meydan üçüncü Etap Düzenleme Projesi kapsamında yapılan İskenderpaşa Otoparkı ve Seyir Terası ile ilgili gazetemize konuştu. Başkan Zorluoğlu, seyir terasının manzarasını bozan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin limanda bulunan silolarının kaldırılması için girişimde bulunacaklarını belirtti. Trabzon milletvekilleri ile bir araya geldiğini ve İskenderpaşa Otoparkı ile seyir terasını yerinde incelediklerini belirten Zorluoğlu, devam eden proje bittiğinde orada yapılacak seyir terasının manzarasının kesileceğini düşündüğümüzden bir girişimde bulunmak istiyoruz. Çünkü liman ve sahilin güzelliğini o silolar şu anda engelliyor.
Dedi. Zorluoğlu. İlgili bakanlığımız ve T M O Genel Müdürlüğümüz ile görüşüp siloların yüksekliğinin giderilmesi noktasında çare aranabilir. Otopark yıkılmadan silolar göze çarpmıyordu ama şimdi göze batıyor. Meydandan sahile bakan şehir manzarasını açmak için bu girişimi gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Böylelikle şehre yeni bir görsellik de katılır. Pandemi süreci, son bir yılda çocukların yaşamında dramatik değişikliklere yol açtı. Anne ve babalara çocukların teknoloji kullanımı için kritik uyarılar yapıldı. Günümüzde ekranlar, özellikle okul öncesi dönemde çocuğu yatıştırma aracı olarak kullanılabilmektedir. Oysaki çocukların, kendi duygularını düzenleme becerisi geliştirebilmesi için sıkılması, huzursuzluk yaşaması ve kendine bir çözüm yolu bulması önemli bir gelişimsel süreçtir. Öte yandan ebeveyn rehberliğinden uzak, ekran başında yalnız bırakılan çocuğu, dış kapısı sonuna kadar açık bir evde yalnız bırakılan çocuğa benzetmek mümkündür. Elbette her daim çocukların yanında olmak mümkün olmayabilir. Ancak çocukların hangi sitelere eriştiği, hangi oyunları oynadığı, neden bu oyunları tercih ettiği gibi konularda ilgili olmak, çocukla bu konularda konuşabilmek, ilgili ve sıcak bir ebeveynlik yöntemi seçmek, onları birçok tehlikeden koruyacaktır. Türkiye'de yapılmış bir araştırmada, çocukların rahatça erişim sağlayabildiği birçok sitenin, şiddet, cinsellik, bahis, suça teşvik gibi olumsuz içeriğe sahip olduğu gösterilmiştir. Bu nedenle ebeveyn rehberliği, en önemli adımdır. Son olarak çocukların ekran kullanımlarında ebeveynlerinin rol model olduklarını vurgulayalım. Sağlıklı bir nesil için çocuklarınıza örnek olun, ev içinde herkesin uyacağı medya kurallarını belirleyin. Örneğin, yemek vakti, yatma vakti, ebeveyn çocuk oyun saatinde tüm medya araçlarını kapatın, bir süreliğine de olsa telefonlarınız ile vedalaşın. Çocuğunuzun yaşına uygun saatler ile uykusunu aldığından ve fiziksel aktivitede bulunduğundan emin olun. Unutmayın, uzun saatler ekran başında vakit geçirmek, beraberinde uyku sorunları, beslenme düzensizlikleri, obezite, ortopedik sorunlar gibi birçok tıbbi sorunu ve dikkat eksikliği, sosyal kaygı bozukluğu, depresyon gibi ruhsal sorunları getirecektir. Çocuğunuz dijital oyunlar ya da ortamlar ile aşırı bir zihinsel meşguliyet içindeyse, internette olmadığı süre içinde huzursuz oluyorsa, kademeli olarak internet ya da oyun başında geçirdiği süreyi arttırmışsa, sizin uyarılarınız ile kendini sınırlamaya çalışmış ancak başarısız olmuşsa, artık eskiden ilgisini çeken aktiviteler ile ilgilenmiyorsa, tüm bunların farkında olmasına rağmen oyun oynamaya, ekran başında olmaya devam ediyorsa, bununla ilgili yalanlar söylüyorsa, huzursuzluk hissinden kurtulmak için oyun oynuyor ya da internette vakit geçirdiğini söylüyorsa ve bu sırada okul ödevlerini, günlük işlerini ihmal ediyorsa bu durum, ayrıntılı olarak değerlendirilmelidir. Bu belirtilerden bir ya da birkaçı mevcutsa Katü Farabi Hastanesi Çocuk Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Polikliniğine başvuruda bulunabilirsiniz.
Trabzon'un Ortahisar ilçesi Çukurçayır semtinde on beş Ağustos iki bin on yedi'de bir çocuk annesi yirmi dört yaşındaki Pınar Kaynak isimli kadının öldürülmesinin sorumluları olduğu öne sürülen Mustafa G ile N P'nin on iki gün önce tutuklanarak cezaevine gönderilmesinin ardından olayın genç kıza ait kayıp cep telefonunun bulunmasıyla aydınlatıldığı ortaya çıktı. Trabzon İl Jandarma Komutanlığı ile Ortahisar İlçe Jandarma Komutanlığı asayiş ekipleri faili meçhul olarak kalan Pınar Kaynak cinayetini çözmek için özel birim kurdu ve her bir ayrıntıyı ile tek tek incelerken Kaynak'a ait cep telefonunun kayıp olduğunu tespit etti. Cep telefonun sinyallerinden yola çıkan jandarma ekipleri, Mustafa'ya ait olan hattın kayıp telefondan sinyal verdiğini belirledi. Bunu üzerine hareket eden jandarma ekipleri, Kocaeli'nde bulunan Mustafa G'yi gözaltına alarak Trabzon'a getirdi. Buradaki ifadesinde Mustafa G'nin cep telefonunu Pazarkapı'da bir yerden aldığını ve İstanbul'da sattığını öne sürdü. Jandarmada D N A'sı için kendisinden kan alınan Mustafa G'nin sonuçları Ankara Jandarma Kriminal Komutanlığa gönderdi. Burada yapılan eşleşmede Pınar Kaynak'ın üzerinden alınan sperm örneğiyle uyuştuğu tespit edildi. Yerinden sorgulanan Mustafa G. Bu durum üzerine kendisinin Pınar Kaynak ile ilişkiye girdiğini ama öldürmediğini öne sürdü. Mustafa G ifadesinde, N P isimli arkadaşımın evinde otururken akşam markete arkadaşıma ait minibüs ile gittik. Geri dönerken, Pınar Kaynak'ı gördük, arabaya aldık bilgisini verdi. İfadenin ardından N P'nin evinde ve arabasında arama yapıldı. Pınar Kaynak'ın göğüs kısmında tornavida ile zorlandığını daha önceden tespit eden ekipler, N P N'in evinde buldukları bir adet tornavida üzerinde inceleme yaptı. Yapılan incelemede ise tornavidada kan izleri tespit etti. Tüm bunların ardından gözaltına alınarak adliyeye çıkartılan iki şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Trabzon'un Yomra ilçesine bağlı Özdil Oymalı grup yolunda taş ocağının bulunduğu mevkide yolun üstünden kopup gelen kaya parçası seyir halindeki aracın ön camından içeri girdi. Aracın içinde bulunan iki kişi ölümden döndü. Olay anında aracın içinde bulunan Cemil Aydın, işten çıktık eve giderken taş ocağının olduğu bölgeye geldiğimiz esnada yukarıdan gelen kaya parçası aracın üzerine düştü. Aracın ön camından giren büyük taş tam ikimizin arasından geçip arkaya gitti. Ölümün eşiğinden döndük. Gün içerisinde taş ocağında patlatma yapıldığını öğrendik. Patlatma esnasında yolu kesiyorlar ancak sonrası için herhangi bir önlem alınmıyor, dedi.